Dem de geçer.
3 Nisan 2020
Gam karar eyleyemez,
Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece
hürre-i alem de geçer.
saat 00.30.
Gece gündüz yok olur, anı dem alem de geçer.
Musikişinas terapist Hayrunisa Mermi
Gam karar eyleyemez,
online musiki eğitimlerinde. Eve yorgun gelen sağlık personelimiz
hande-i hürrem de geçer. Gece gündüz yok olur, anı dem alem de geçer.
uyuma ardından müsait vaktinde zamanı en iyi şekilde değerlendirmekte.
La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallahu. La ilahe illallah, Can Muhammed sallallahu. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallahu. La ilahe illallah, Gül Muhammed sallallahu. Eyvallah. Aşkı vücudun selamı üzerinize olsun. Sağlıkçım, gecenin saat 1'i. Nasılsın? <laughs>
Elhamdülillah iyiyim. <laughs> Sizler nasılsınız?
Çok şükür.
Kusura bakmayın hocam.
Estağfurullah, yani gecenin saat 1'i ama böyle bir karşılama nasıldı?
Süperdi. Allah razı olsun. Ben bu parçayı da çok aramıştım.
İnşallah.
Bulamamıştım. Sizden dinlemiştim. Hani bunun sözleri tam nedir falan diye böyle bulamamıştım ama ben bu parçayı unutmuştum. O geldi aklıma.
Ya.
Aradım ama epey bir. Hani nedir bunun güftesi, şey sözleri diye. Siz yine böyle bir videoda dinlemiştim çünkü bunu. Ondan sonra çok hoşuma gitmişti. Böyle çok yumuşak, dinlendiriyor insanı.
Evet.
Teşekkür ederim beni bunu karşıladığınız için.
Elhamdülillah.
Bunu da kabul ettiniz.
Elhamdülillah. Şimdi malumunuz siz gerçekten çok yoğun bir süreçtesiniz. Gündüzki o ruhunuzun nedenli yorgun olduğunu, artı bedenen yorgunluğunu da hamdolsun farkındayız. Mümkün olduğunca sizle halleşmeye çalışıyoruz. Ayda Sultan işte sizinle irtibata geçti, yorgunluğunuzu bir nebze attık. Ama biz nasıl ki siz nöbetçisiniz, biz de Rabbim inşallah böyle kabul buyurar bizim mücadelemizi de manen nöbet tuttuğumuz için gecenin biri bizim için gündüzün biri gibi. Elhamdülillah ve ruhumuz direkt soruyor. Acaba Hilal Hanım'ın ihtiyacı nedir Rabbim dedirtip bu eserle bilhassa sözler de zaten Muhteşem. Sizde etkilenmiş daha evvelinde. Artı makam olarak Nihavent, yani sizin güçlülüğe ihtiyacınız var. Onu koruma adına.
Hmm.
Tabii ki belki ifade kelimeler çok insanın derine götürdüğü için farklı bir yorgunluk hali veriyor gibi ama farkındalığımızı artırdığı için o manası da bizi aslında güçlü kılan bir tarafı uyandırıyor bizde. Artı nihavent makamı olması zaten tamamen güçlülük duygusu, güne gündüze o yoğun hayatınızdaki ağır olan imtihanlara daha güçlü sizi dopinglemek, ilaçlamaktı elhamdülillah.